Şimdi de Deniz Yüzbaşı'yı mı öldürecekmiş?
Vallahi biz öyle duyduk Bruder. Ben de kulaklarıma inanamadım ilk anda.
Ulan ne sapık herifler var ha.
Öyle vallahi. Deniz yüzbaşı gibi güzel bir kadın öldürülür mü be? Ah, onu var ya öldürmeyeceksin onu.
Şşt! Devamını getirme istersen. Sapıkcan.
<laughs> Yok getirmeyeceğim. Zaten rüyalarda öyle değil midir? Uyanınca büyüsü bozulur. Neyse ben kaçtım.
Hop nereye la? Oğlum burada önemli bir konu hakkında konuşuyoruz herhalde.
E siz zaten olaya el atmışsınız, bana ihtiyacınız yok. Ben gidip taze Hakkı arkadaşımla takılacağım. Hadi çöz.
Abi ruhsuz herif. O bizim kibarcık var ya, Deniz Yüzbaşı'yı bu...
Şşş, hop aman ha, yerin kulağı vardır. Bakın Bruderler, bu olay aramızda kalacak, tamam mı? Dallanıp budaklandırırsak kazı uyandırırız.
Kaz kim?
Şey işte lan, o kibar katil.
Önce ağır olacağız. Bir tetkik yapacağız. Bakalım ne planlıyor deve.
Deve kim?
Ya tosun buru derim. Deve de sensin, kaz da sensin söyleme sahip. Neyse ağzımızı sıkı tutalım, tamam?
Nereye lan?
Duşa.
Ben de geleceğim. Sen şimdi uyuya falan kalırsın duşta, sonra gezersin çıplak. Tövbe estağfurullah ya.
İyi iyi. Gel bakalım zümmetri.
Ya sabır. Ulan babacanlar, vallahi çok korktuk be.
Sen bir de bana sor.
Abi adam gibi anlatsanıza şunu, ne oluyor ya?
Vallahi hep aklımıza siz soktunuz. Yok katil zanlısı, katil zanlısı diye. Hayret bir şey ya. Ulan bilmeseydik gelir böyle sakin sakin öldürürdü bizi.
Şimdi her dakika ölüyoruz korkudan.
Hah.
Ya bir durun, bir sakin olun. Bu neymiş ya, Allah Allah.
Ne sakin? Niye sakin olayım? Niçin ya? Sakin falan olamayız kardeş. Ya gidin Levent Üsteğmen'le konuşun ya da bizim koğuşumuzu değiştirin ona göre.
Abi tamam yarın hallederiz. Koskoca adamlarsınız ya. Hadi koğuşa.
Yok ya.
Abi tamam ben de geliyorum hadi.
İyi peki.
İşin boku çıkıyor, kurtul arasından. İyi iyi tamam.
Ne oluyor? Kim var orada?
Allah! Anneciğim anneciğim.